Elif, Elif, Kumsal, Elif duydunuz mu kızlar? Duydunuz mu? Tung Tung Sahur buradaymış. Peşimizden gelmiş yine. Ne yapacağız?
Köyde de çekmiştik.
Evet, köyde de gelmişti peşimizden. Bahçedeki evde buraya da gelmiş. Ne yapacağız?
Saklanmamız lazım.
Hemen ondan kaçmamız lazım.
Ben de ona
Bak sesleri duyuyor musunuz? Bak.
Tung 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 sahur.
Duyuyor musunuz? Arkamızda mı yoksa? Bir bakalım.
Tung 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 tung.
Görüyor musunuz? Hemen kaçın. Şu tarafa kaçın. Koş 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 koş. Ay bu nereden geldi? Hayır orası tuvalet. Buraya gelin. Nereye gidiyorsunuz siz? Şu tarafa doğru gidelim. Koşun koşun koşun. Ama çok uzaklaşmayın benden. Yanımdan ayrılmayın fazla. Kumsal, Elif. Elif, Kumsal. Ay orası çok küçük. <laughs> Kız orada görür sizi. Ha, oraya girin. Oraya girin. Saklanın burada, tamam mı? Ay nereden çıktı bu ya? Ay bu da neymiş böyle? Bir bakayım mı ben? Ben bakacağım, tamam, bekleyin burada. Bekleyin, hemen bakıp geleceğim.
Tung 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 sahur.
Ay halen orada ya, kızları arıyor. Hemen kızlara gitmem lazım. Kızlar orada bizi bekliyor, tamam mı? Sessiz olun, hiç çıkmayın buradan, tamam mı? Ay annen nerede Kumsal senin ya? Şimdi yakalanacağız. O da girdi çıkmıyor. Gel bakayım. Yavaşça şimdi buradan uzaklaşalım. Şurada bir yer var, oraya doğru gideceğiz, tamam mı? Koşun. Şu tarafa doğru koşun çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Koşun. Ay bu nereden çıktı ya? Hayır mağazaya girmeyin. Buraya gelin buraya. Mağazaya girmeyin, şu tarafa doğru gidin hadi. Koş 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 koş. Kızlar bakmayın arkanıza, gelecek ya arkamızda, yürüyün. Hızlı yürüyün. Oradan ileriden dönün, tamam mı? Motorlar var bakın ileride. Ay atla, nasıl atlatacağız acaba? Hah, oraya gir, aferin. Gir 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 gir. Hah, saklanın burada. Ay bak burada trafik ışıkları var. Gördünüz mü? Nasıl kurtulacağız kızlar? Kumsal ne yapıyorsun sen ya? Ay ne yapacağız ya? Annen nerede? Annen gelse de gitsek.
Tuvalette o.
Tuvalete mi girdi Kumsal, annen nerede?
Tuvalette gelmek.
Tuvalette mi ya? Of neredesin ya teyzesi? Senin yüzünden yakalanacağız şimdi. Bir bakayım nerede? Belki o da bizi arıyordur. Ay yok ya, ne yapacağız? Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Tung Tung Sahur gelmiş diyorum. Siz keyif yapıyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz ya. Ay ben çok korkuyorum, ne yapacağız?
Onu bence buradan atalım.
Ay. Hayır annen gelse buradan hemen koşa koşa çıkmamız lazım ama annen gelmiyor. Seslenir misin Kumsal? Anneye de bakayım.
Anne!
Ama uzaklaşma, orada çıkma. Çıkma Kumsal, görecek bizi. Kumsal şuraya geç yine. Burada durun, tamam mı? Ay annen nerede ya? Her yerde onu arıyoruz ama yok.
Birazdan kurtulacağız, tamam mı? Annen gelince koşa koşa hemen merdivenlere koşacağız. Oradan da dışarıya çıkacağız, tamam mı? Merak etmeyin, kurtaracağım ben sizi. Hiç korkmayın. Elif hiç korkma, tamam mı anneciğim? Hiç korkuyor gibi durmuyorsun ama. Evet Kumsal. Kumsal nereye gidiyorsun sen? Yolculuk nereye?
İstanbul'a.
İstanbul'a mı? Kumsal, Kumsal anneni aradım şimdi geliyormuş, tamam mı? İşi bitmiş. Annen gelince ne yapacağız biliyor musun? Hemen yürüyen merdivenlere çıkacağız.
Oradan kaçtım.
Evet kaçacağız işte, nasıl kaçacağız? Bir kaçış planı yapmamız lazım.
O zaman arabaya binelim ve gidelim.
Bu araba gidiyor mu? Gitmiyor ki. Tamam, ne yapacağız biliyor musunuz? Beni dinleyin bakın. Teyze annen gelince hemen yürüyen merdivenlere koşacağız, tamam mı?
Ve kurtulmuş.
Evet kurtulacağız, hızlı hızlı gideceğiz. Bir bakayım geliyor mu annen? Hayır gelmiyor. Nerede bu annen ya?
Nerede kaldı?
Nerede kaldı ya? Şimdi yakalanacağız Tung Tung Sahur'a. Bu arada Tung Tung Sahur nerede? Ben bir bakayım şöyle etrafa, tamam mı? Hii, orada orada her yerde bizi arıyor kızlar. Ne yapacağız ya? Ay çok yaklaşmış bize. Kesin bizim burada olduğumuzu anladı. Of ya, yakalanacağız şimdi burada ona. Bir bakayım annen geliyor mu? Ay gelmiyor hala ya. Of ya anne.
Arabanın
Şarjı mı bitiyor? Eyvah eyvah, kaldık buralarda. Bekleyin. Annenize bakıp geliyorum hemen, tamam mı? Sen burada mıydın ya? Her yerde seni arıyoruz. Gelsene. Annen gelmiş. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bak Tung Tung Sahur da orada. Eyvah geliyor, koşun. Yürüyen merdivenlere koşun koşun. Hadi. Annesi çabuk. Bekle Kumsal bekle. Kumsal bekle. Anneni bekle. Elif bekle. Annesi gel gel gel. Çabuk. Ya yakalanacağız şimdi, çabuk. Ya her yerde seni arıyoruz biz. Teyzesi çabuk çıkın. Çık yukarıya. Yukarıya çıkınca en üstten bakacağım, tamam mı, nerede diye. Dur şöyle etrafa bir bakayım. Bu tarafta yok. Şimdi yukarıdan aşağıya bakacağım, tamam mı?
Tamam anne.
Dur. Hiç korkma, tamam mı? Yanındayım Elif. Yürü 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 yürü. Bir bakayım ben. Orada bekle beni. Hii, aşağıda kaldı Elif. Kurtulduk, aşağıda kaldı. Yürü anneciğim, yürü yürü yürü. Kumsal. Kurtulduk, aşağıda kaldı. Çakın kızlar. Çakın. Hemen hızlıca gidelim. Kumsal çak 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 çak. Hadi hemen dondurmamızı alalım, tamam mı?